Noah Harari. Ne yazdı bu kişi? Bir kitap yazdı değil mi? İnsanlığın Kısa Tarihi, Sapiens. Burada neyi övdü? Burada dijitalizmi, deccalizmi övdü. Dedi ki dijital bir dünya geliyor. İnsanlık artık kendini yenilemeli, yeni bir versiyona geçmeli. Dünya buna alışmalı dedi. Bu adam kim? Yahudi bu. Yani Musevi kökenli bir adam. Dijitalizm için önemli bir kaynak eser sundu tarihçi olarak. Daha sonra bu e, alanda çalıştı ve bunları sundu ve Türkiye'de çok tutuldu. Ben kitabın içeriğine baktım, öyle ağım şahım bir şey yok ama biliyorsunuz bunlar birbirlerini tuttukları için hep böyle birbirlerini alkışlayıp bir yerlere getiriyorlar. Siyonist kadrodan bahsediyorum. Yoksa ben bir yani antisemitist değilim. Bazı gerçekleri de anlatmak gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey, bunları eleştirdiğiniz zaman hemen size antisemitist, Yahudi düşmanı. Ya ben niye bir ırkın düşmanı olayım ki? Ben o kadar küçük zavallı bir insan mıyım yani? Bir ırka nefretle bakacağım, işte tamamen o ırk kötüdür diyeceğim. Böyle bir insan mıyım? Böyle bir insan olmadığımı açıklıkla ve yani bu benim beynimle dalga geçmektir böyle bir suçlama da bulunulması. Yani öyle öyle bir şey söz konusu olamaz ama gerçekleri de ifade etmek gerekiyor. Bak şimdi. Diyor ki muhtemelen diyor son nesil homo sapiensler bizleriz diyor kitabında. Sonra diyor ki robotlarla bedenlerimizi birleştirmek bize isyan edip bizi öldürmelerinden daha iyidir diyor. Robotların. Ya zaten diyor robot teknolojisi gelişiyor. Bunlar
Bizi yok edecekler.
o kadar gelişkin olacak ki yapay zeka ile anlaşalım.
Bari anlaşalım.
Robotlarla insanlar birleşsin, yarı robot yarı insan canlılar meydana gelsin, transhümanist akım hı hı. ortaya çıksın ve ne olsun? Beynimize nörolinkler takılsın. Bu nörolinkler vasıtasıyla biz ne yapacakmışız? Yapay zekayı kontrol edecekmişiz. Peki ya tam tersi olursa? Bunun vasıtasıyla yapay <laughs> zeka seni kontrol etmeye başlarsa sonuçta ona da bir alan açmış oluyorsun beynine.
Şimdi şöyle yapalım mı? Ee, devam ediyor muyuz orada?
Çip takarak. Hemen bir bu kadroyu anlatacağım.
Tamam, toplayalım.
Top, toplayalım. Bakın başka kim var? Bu çok şey söylüyor esasında. Başka kim var? Ben Goertzel. Kim bu Ben Goertzel? Yahudi. Ee, neyi yapmış? Sofia robotu. Sofia robotun kodlarını yazmış. Şu anda Suudi Arabistan vatandaşı oldu. Dünyada vatandaşlık sahibi olan tek robot. Yani bizzat biz nasıl bir vatandaşsak bir ülkenin, o da bir ülkenin vatandaşı yani. Adeta bir canlı olarak kabul edildi bu robot. Kodlarını kim yazmış? OpenCog denilen bir şirket. Hanson Robotics, ama Ben Goertzel denilen kişi kodunu yazan Yahudi. Şimdi geçiyoruz. Kim var? Dijitalizmi övenler, ortaya çıkaranları söylüyorum. Ray Kurzweil var. Bu adam kim? İşte e, Robotlarla bütünleşelim yine. Hologramlar olsun. Babamın hologramı hayaliyle yaşıyorum. Onun bütün eski eşyalarını topladım. Veri haline getirdim. Bir gün babam hologram olarak canlanır diye can atıyorum.
Hı hı. İşte orada bir bilinç nakli. Onu soracaktım, toplayabiliyor muyuz diye oraya gelecektim.
Di, hemen geliyorum. Diyen kişi Ray Kurzweil bugün iki yüz aşkın hap kullanıyor daha fazla yaşamak için. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de deniyor ki onların her biri bin sene yaşamak ister. İşte evet, kimler için söylüyor bunu?
Rockefeller öyle değil miydi?
Yahudiler diyor. Ya biz inançlı insanlar değil miyiz? Şimdi ayeti mi inkar edeceğiz yani? Böyle bir ayet var şimdi.
Evet, evet, evet.
Ama burada bütün hepsi için söylemiyor. Siyonist Yahudilerden bahsediyoruz biz bu proje dahilinde. Bunlar inanç, gerçekten inançlı insanlar olsalar böyle projelere gitmezler. Ray Kurzweil çok öncüdür bakın bu da bu teknolojilerde bu adam. Böyle bazıları için adeta böyle idol kabul edilir. Bu kim? Bu Bu cenahtan yine Siyonist. Sonra bakıyorsun öncüler bitmiyor bunlar. Ee, bakıyorsun Minsky denilen bir adam var. Kod yazıcısı. Bu da Marvin, Marvin Minsky. Çok önemli bir kişi. Bu da öyle. Sonra bakın robot haklarını meydana getiren bir yazar var. Ee, bu da öyle. Bunlar ana kadrolarına bakın. Hep ana kadrolarda bunlar teşkilatlanmış.
Ciddi bir altyapıyla zaten çalışmalar başladı. Uzun yıllardır da var.
Başlamış.
E, o bilinç e, nakli, bilinç transferi tarzında biraz önce e, üzerinden geçtiniz. Sorum da oydu zaten. E, bu proje zaten var. Hatta Elon Musk'ın da böyle bir e, çalışması, beyanı da var olacağıyla ilgili. Hatta Facebook üzerinden de böyle bir çalışma olacağıyla ilgili. Şey gibi hani sizin Facebook sayfanızda yaptığınız yorumlardan, paylaşımlarınızdan en azından bir karakter analizi de ortaya çıkıyor. E, ileriye dönük e, bu insan öldüğünde, sizin anneniz, babanız, dedeniz öldüğünde de oradaki bilinç nakliyle onun ölmeden önce alınarak e, bağlanan sosyal medya adresiyle beraber bir hologram e, oluşturulduktan sonra yirmi yıl sonra, elli yıl sonra siz babanızla gelip oturup sohbet edebileceğiniz bir e, robot teknolojisiyle zaten bir deri üzerine giydirilerek göreceksiniz. Muhabbet de edebileceksiniz. Aslında hani insan iki sıfırın birçok noktası var. Onlardan birisi de aslında bu gibi başladı. Bununla ilgili çalışmalar var. Hatta o kadar ileri gittiler ki o yüz hassasiyetleri, yüz mimikleri de çok ön planda. Onu alabiliriz. Mesela e, yüz, e, robot yüz e, D S F'si var.
Onu, onu da alabiliriz.
Yönetmenim, onu alabilir miyiz? Sonra da kol ve el var. E, onları da konuşalım üzerinden. Evet, mesela burada bakın yani e, yukarıda da konuştuk. Bu insan mı, robot mu diye bir tartışma oldu. Bakar mısınız şuna? Yani ten hassasiyetinde bütün mimikleri yapabiliyor.
Mimikler.
E, ağzını oynattığında işte kaşı, gözü ona uyumlu bir şekilde hareket ediyor.
Şimdi bu burada önemli olan nokta şu e, Murat Bey.
Yani bunu siz dedeniz, anneniz, işte ölmüş bir yakınınız olarak ten hassasiyetinde gördüğünüzde hani şey vardır ya, Deccal'in de tamam ben bir varlık olarak geleceğine inanıyorum ama siz daha önceki programda da onu konuştuk. Bir sistemle de öldürecek ve diriltecek. Diriltiyor.
Diriltiyor işte. Diriltiyor açıkça.
Acaba tamam belki e, onun tabii mucizevi bir şey. Son e, sınav Allah'ın belki ona verdiği bir e, insanları son hani inandıracak, kendine Rab tutturacak ama e, realde de bir insanı öldürüp diriltmesi başka bir şey.
Hmm.
E, böyle de bir diriltme de olabilir. Dijitalizmle deccalizm birleştiğinde böyle bir diriltme mümkün olacak.
Ay, muhtemelen zaten böyle diriltmeler gerçekleşecek. Dijital kıyamet bunların üzerine kopacak zaten. Nuh toplumunu hatırlayın.
Ben senin babanı getiriyorum diyecek.
En başta söylediğim şey. Getirecek zaten. Yani nasıl getirecek? Tabii ki bunun sah- sahtekarlık yaparak getirecek. Bizi makinalarla duygusal iletişim kurmaya zorlayarak getirecek.
Kol ve el var. Onları da alabiliriz yönetmenim.
Şimdi buradaki e, yüzü şöyle tarif edelim.
Bu, ama burada devam edelim biraz.
Bu kol ve el de öyle.
Mesela
Bakın buradaki yüzü de gördük ya, kolu da gördük. Bunların hepsi aynı zamanda avatar teknolojisi için de önemli. Nasıl bir avatar teknolojisi? Sadece şöyle düşünmeyin. Bu, bundan sizin annenize, babanıza, çoluğunuza, çocuğunuza benzeyecek bir e, robot meydana getirilecek, sizi duygusal olarak sömürecek, böyle düşünmeyin. Aynı zamanda siz mesela neredesiniz şu anda? Buradasınız, stüdyoda. Siz özel giysilerinizi giyeceksiniz. Bu eller, bu kollar, bu vücut New York'ta sizin avatarınız olacak. Yani oradaki, orada o yürüyecek, dolaşacak, hatta dokunma hissi de size oradan gelecek. Yani bu avatarı kullanmış olacaksınız. Fiziksel bir avatarınız da olacak. Bu teknoloji içerisinde bu da var. Ama asıl buradaki problem şu kokuşmuşluk.
o yüzü tekrar alabilir miyiz yönetmenim?
Ben kokuşmuş,
O çok ilginç. Yani o kadar e, gerçekçilik e, son geldiği noktaya bakar mısınız?
son geldiği nokta bu ve e, diğer konular var. Bu kokuşmuşluğu açarken şunu söyleyeceğim. Bakın seks robotları dedik.
Hı hı.
Bu önemli bir parçası. Bir de buradan çok daha önemli bir şey söyleyeyim. Makinalar nedir? Bir metal parçasıdır bunlar esasında. Bunlar maddedir, cansız nesnelerdir. Özne değillerdir hiçbir zaman. Hayatımızda olmamaları gerekir özne olarak. Ama ne yapıyor? Bir insanı taklit ederek, insan yüzü, yani humanoid bir yapıya bürünerek sizinle duygusal iletişime geçen bir madde ortaya çıkıyor. Yani sizi maddenin içerisine dijital sistem çekmiş oluyor. Maddeyle duygusal bağ kurmak demek, çürümeyle duygusal bağ kurmak demektir. Ruhaniyetle değil, hayvaniyetle duygusal bağ kurmak demektir. Sizin aldanmaya açık olmanız demektir. Sizin artık maneviyatla aranızın kapanması demektir. Tamamen sayısal sistemle hareket eden bir yeni tip varlığa dönüşmeniz demektir. İşte bütün bunlar da dijital sistemle istenen şeyler. Bakın bununla birlikte birçok kavrama elveda diyeceğiz. Aile kavramı ortadan kalkacak.
Çocuk kavramı ortadan kalkacak. Ve aslında çeşitlilik adı altında, biodiversity, biyolojik çeşitlilik adı altında tek tip bir nesil gelecek. Tek tip. Aynı şekilde üretilmiş, aynı şekilde doğur, doğurtulmuş, aynı şekilde hareket eden ama aralarında yine de hiyerarşi olan bir nesil gelecek. Bunun emarelerini daha bin dokuz yüz otuzlarda Huxley Cesur Yeni Dünya adlı kitabında göstermişti bize. bin dokuz yüz otuzlarda. Öyle bir şeyle, bir şeyden bahsediyor ki, bir dönemden bahsediyor ki o dönemi biz adeta yaşamaya başlamışız bile. Düşünebiliyor musunuz? otuzlarda diyor ki başlangıç giriyor bir müdür bir fabrikanın içerisine. Fabrika ne? Çocuk üretme fabrikası, bebek üretme fabrikası. Nasıl üretiliyor bunlar? Gebelik olmadan dışarıda bir tüpün içerisinde. Tüpte özel e, embriyolar seçilmiş. Her embriyo belli bir varlık tipi olarak tasarlanmış. Nasıl yani? E şimdi alfa var, beta var, gama var. Bunların hepsi embriyoların isimleri ve insan türleri. Alfa dediğimiz türün görevi farklı, beta'nın farklı, gama'nın farklı. Birileri işçi sınıfı olarak doğurtuluyor orada. Birileri işte entelektüel sınıf olarak e, ortaya çıkarılıyor. Birileri de yine sadece memur sınıfı olarak ortaya çıkartılıyor. Şimdi bir hiyerarşi oluşturulmuş mu? Oluşturulmuş. Ve herkes herkesindir anlayışı var. Huxley'in Cesur Yeni Dünyası'nda Huxley'in herkes herkesindir demek, aile yok demek. E, sadakat yok demek. Yani ilişkiler kısa süreli olmalıdır demek. Zaten
Burada zaten maneviyat ve yardımlaşma da yok. Birçok kavramlar gidiyor zaten.
zaten aile o şimdi aile olmazsa şunlar olmaz.
Ahlak yok.
Sorumluluk olmaz, dayanışma olmaz. Böyle toplumsal adaletsizliğe karşı, karşı da isyan olmaz. Aile olmadığı andan itibaren siz daha bencil, kendinize dönük yaşamaya başlarsınız. Ve size ne verilirse almaya yönelirsiniz. Bencilliğiniz niye artar? Sorumluluk duyduğunuz bir varlık yok. Kendisinden utanacağınız bir varlık yok. Utanacağınız. E, utanma yok. Sorumluluk yok. Nasıl bir insan tipi olacaktı?
Ne güzel değil mi?
Özgür insan tipi.
Öyle bir özgür. Ama zaten şu an e, bazı sapkın e, Propagandası var ya, e, cinsel sapkınlıkların fenomen olarak gösterilen bazı insanların da böyle bir propagandası var. Aynı zamanda nedir o? Özgürlük, istediğimizi yaparız. E,
Ama buradaki şimdi dejenerasyon şu.
o çok farklı zaten ama başlangıcı yine böyle başlıyor.
Çok farklı. Bu de
Cinsel sapkınlıklarla her şey eşit, özgür, tek tip bir insan oluşması.
ya şimdi şöyle bir, bir nokta var.
E, toplayacağız ama araya gireceğiz.
Mesela şunu hemen top hemen topluyorum. Yani şöyle bir nokta var. Bizi kimin ne yaptığı ilgilendirmiyor ama bir toplumun gözüne soka soka bir proje olarak bunları yansıtıp farklı bir mecraya toplumu sürüklemeye çalışıyorlarsa insanlar, orası artık e, özgürlük olmaktan çıkıyor.